Merhaba canım. Merhaba.
Ha? Önden mi gideyim? Çekiyorum.
Şiirlerindeki cinsellik, bireysel çıkmazlar, toplumsal cinsiyet algısı, toplumsal
Merhaba.
İronik dizeler vardır. O yüzden çok kıymetli ve değerlidir dönemi itibariyle ve şu an içinde bulunduğumuz dönem itibariyle.
Merhaba, merhaba canım. Merhaba.
Şimdi Güney İyiliği Bir gün senin şiirini bana şiirini okuması için sahneye davet ediyorum.
Merhaba canım. Merhaba, merhaba, merhaba canım. Hissedebiliyorum. Rahatsız oldu değil mi politik prangalarınız? Şakır şakır şok tahakkümlü zincirleriniz. Evet siz beni yıllardır şiirimi ve oluşumu çekinmeden ve arsızca sömürdüğünüz, sizin hiç olmayan arkadaşınızın mezarımdan ta Ankara'lardan buraya kadar getirttiniz. İyi bok yediniz. İyi boklar yersiniz. Siz biliyorum, ona eminim, hiçbiriniz beni yemezsiniz. Ne haliniz, tavrınız, ne mideniz, mesaneniz, ne eril ve sekter ağızlarınız alışık ve barışık değil beni yemeye. İçinizde ağırlamaya bildim, bilirim yaşarken de yazarken de öldükten sonra da ve şimdi burada nasıl aymaz, nasıl çıkarcı ve primci olmadığınız oluşlara, damarlara ve imgelere reklamcı olduğunuzu hep bildim ve biliyorum ben sizi. İsmimin ve şiirimin üstüne zorbalığınızla kurduğunuz dayatmacı kamplarınız ruhuma kramplar sokuyor ayol. Benim gölgemde buluşmalarınız dizelerimi boğazlıyor. Ya kolimle gelseydim buraya ya da grup seks eşimle öpüşüp, yiyişip, avuçlayıp ve boşaltıp birbirimizi gözlerimizden taşan 100 yıllık sloganların önünde bizi döver miydiniz? Bizi ne yapardınız? Karşı devrimci, ahlaksız, liboş ya da faşist mi olurduk? Edepsiz ya da seviyesiz. Onlarla gelmedim ama size Şükran Moral'dan selam getirdim. Şükran diyor ki, siz pornosunuz. Politik porno. <laughs> Merhaba canım. Merhaba. Beni buralara getirip bu bedene sokan ve bu sözleri bana söyleten ne mi? Duydum ki benim genç şair kardeşlerimin açtıkları yeni bir edebiyat sitesinde benim gibi ne bir arkadaşımın şiirine bir kapak konmuş. Kapaktaki tema çok sesli pornoymuş.
Şimdiki çocuklar o tip fanteziye European diyormuş. İşte hem hetero hem homoseksüel birleşme ama şöyle 7-8 kişi arasında kaynaşma. Burada adıma anma ve etkinlik yapıp benden şiir okuyacak bir deniyor. O görsele sansür çekmiş bayağı. Histerik bir sektermiş bu. Gösterişli bir aymaz. Huysuz ve homofobik bir hetero. Umurunda değilmiş hiç Lubunya. Sabahattin, pardon biraz geri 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 özür. Bu gecenin organizatörü egosantrik pek kurtlu Sabahattin Umutlu. Bu sansürcüyü benim resmimin, ismimin, şiirimin altından çek diye yeni bir ayar çek. Gözlerine şiirimden fosforlu bir rimel çek Sabo. Şair kod adlı bu sansürcü Hüseyin Kaplan'ı üzerimden çek demişler ama oralı olmamışsınız. Üstüne bu Kaplangeş Hüseyin afişi tekrar paylaşıp çağrıda bile bulunmuş. Sizi kabahat körleri, sizi hatasına sağır, özür dilemeye dilsiz, sekter eriller sizi. Nerede sizde o çok örnek ve hep haklı politik doğruculuğunuzdan sıyrılıp love is love, love is love, love is love demek. Özürü, pardonu, ay affedersini falan bırak. O kokuşmuş oluşunuz kibrinizden ölecek. Merhaba canım. Merhaba doğa, kuşlar, çiçekler, kırlangıçlar, merhaba çocuklar, erkekler, kadınlar, cinsiyetsizler, merhaba eşcinseller, trans arkadaşlarım, merhaba.
Arkadaşı bitirmeni bekliyoruz.
Merhaba, merhaba. Merhaba canım, merhaba ülkem. Ne çok değişmişsin görmeyeli. Böyle ne badireler ve ne çileler bırakmış üstünde. Sanki kazısam çıkmaz lekeler kanayarak akıyor gömleğinde. Merhaba canım. Sana demedim lan sansürcü ayı. Ortamlarda dayı. Nerede solundan indirmediğin çürümüş kemanın kulak eskiten yayı? Gençlere ego, kadınlara ego, şairlere ego, sosyal medyada ego, go, go, go. Abi Hüsamettin'in donattı. Hüseyin'den sakso, Hüsam'le bam bam. Senin egondan lego yapmaz mı sandın çıkıp mezarımdan? Az kaldı ya. Bugünün özgürlükçü, bağımsız ve queer çocuklarına miras bıraktığım ben sakalsız oğlanın sizin kaleminizde sahte ve adi duran tragedyamdan ivedice uzaklaşın. Tragedyamdan elinizi çekin. Tragedyamı boğazlamayı bırakın. Tragedyama tecavüz etmeyi bırakın. Sekter solcu ağızlarınızla, sekter solcu akıllarınızla, sekter solcu siklerinizle, sekter solcu sikiklerinizle tragedyama tecavüz etmeyi bırakın. Bırakın, bırakın, bırakın. Yoruldum, anlamıyor musunuz? Yoruldum, öldüm ama defalarca öldürülmekten yoruldum. Ağzınızdan çıkan dizelerim mezarda ruhumu delik deşik Ediyor. Sizin ahlak akan ağzınızdan çıkan dizelerim mezarda ruhum delik deşik ediyor. Hüseyin Kaptan gibileri beni andıkça, beni okudukça, beni zekaini özgerimden koparıyor. Al.
Gözlerinden öperim.
Ne arkadaşlığım kalıyor, ne arkada bir taşlığım. Ah! Ve yeni çağın şiir tüccarları.
Teşekkürler arkadaşım.
Ah imgesi tek tüpçü, kasıklarına sıkışmış imge haramileri.
Kıymetli oyuncu.
Ah yeninin içinde sıkışmış ibişler. Ah gözümün farına, bıyığımın kaytanına, koltuk altıma, etek tıraşıma sürdüğüm losyon gibisiniz. Önce ve ilk görününce çekici ve hoş kokan ama içine girip tanıdıkça yoğun bir bok kokusu, ruhunuza sıktığınız özgürlük, eşitlik, adalet kokusu en fazla birkaç saat dayanıyor. O yüzden de adıma yaptığınız, adımı kullandığınız, ulan adımı sikip attığınız etkinliklerde kokunuz kendi naturasına dönmeden birkaç saatte bitiyor. Eril çiftleriniz ve goril kuyruklarınız feodal hanelerinize dağılıyor. Ne varlığınız bana armağan, ne yokluğunuz umurumda. Bir de utanmadan bu etkinliğin organizatörü Gebeş Kurusu Sabahattin Umutlu geçenlerde yeni nesil bir yayın evinden sen benim arkadaşımsın diye kitap çıkarıyor. Hoş! Umutlu, priminin, reklamının, piyasanın köküne kibrit suyu. Ay bir de uzun yollardan buraya gelirken kusura bakmayın genç bir şairden duydum. Ve ruhum bu bedene girerken konuyla ve bu baskınla doğrudan bir alakası olmasa da buradaki bir başka türbüşonu araştırdım. Yahu bol politik soslu Enver Topaloğlu gibi bir vasat köşe yazarı şairimsinin ne işi var ayol benim afişimin üstünde? Ne işi var bu sahnede? Tek sloganım şu olur ona ve abilerine: faşizme karşı bacak omuza. Merhaba canım, merhaba canlarım. Burada olmasalar da onlara da değil, onlara benim adıma merhaba canım diye belgesel çekip kendi politik yolculuklarına benim lokomotif yapan, benim ve şiirimin belgeseli diye piyasada şov yapıp aslında abileri Ataol Behramoğlu'na sakso çeken sol artıklar. Size merhaba yok, size yuh yuh yuh. Arkadaşlığımız sizin benim yoluma yıktığınız enkazınız. Arkadaşlığımız bana bensiz ve arkamdan platonik saplantınız. Arkadaşlığımız yıllar yıllar ve yıllarca queer kimliğime ve queer şiirime pişkin peşkeşiniz. Ah doğrusu bozuk bezirganlar, ah şiarı sekter safralar, ah yakama bulaşmış paçamdan çekiştiren cesedime musallat, yalancı ve oyunbaz şarlatanlar. Ben bir sakalsız oğlanım. Bıyığımda bana sevdalı erkekler biter. Tragedyamdan dağılınız. Ve siz, siz, siz Zeki Müren'i hiç sevmediniz ki.